Merhaba arkadaşlar, Fahriye'nin Lezzetli Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle bayatlamayan buzluk kurabiyesi yapacağız. Dilerseniz malzemelerimize hemen geçelim. Benim burada iki su bardağı yoğurt, iki su bardağından bir parmak eksik sıvı yağ, iki yumurta, bir yumurtanın sarısını üzerine süreceğim. iki kabartma tozu, iki çorba kaşığı tuz, iki çorba kaşığı şeker, iki yemek kaşığı sirke. Benim elma sirkem vardı. Üzüm sirkesi de olur, fark etmez arkadaşlar. Hemen sıvı malzemelerimizi iyice karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, unumu yavaş yavaş kontrollü şekilde katıyorum. Hamurumu iyice yoğurdum. Tam kıvamını aldı. Ben hamurumu fazla yoğurdum çünkü buzluğa atacağım arkadaşlar. Sizler isterseniz bir su bardağından da yapabilirsiniz veya daha da fazla yapabilirsiniz. Hamurum gerçekten pürüzsüz ve güzel bir hamur oldu arkadaşlar. Baya yumuşak. Ele yapışmayan bir hamur. Şimdi bezelerimi yapmaya geçiyorum. Bu arada arkadaşlar altı su bardağı un kullanmış oldum. Şimdi yapımına geçiyorum. Bezelerimi yuvarladım. Şimdi şekil vermeye başlayacağım arkadaşlar. Şu kadar rolü şeklinde yapıp iki parmağıma dolayıp ve birleştiriyorum. Simit şekli. Hepsini böyle yapacağım. Bir tane daha göstereyim. Rolo yaptım. İki parmağıma doluyorum. Bastırıyorum ve kapatıyorum. Hepsini bu şekilde yapıp tepsime dizeceğim. Evet arkadaşlar, bir tepsimi simit şeklinde yaptım. Şimdi de bir farklı şekil yapacağım. Rolo şeklinde uzatıyorum. Şu şekilde doluyorum. Şu şekil arkadaşlar.
Bir tane daha göstereyim. Evet arkadaşlar. Şu şekil yine aynı şekilde iki sefer doluyorum birbirine ve tepsime alıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir yumurtanın sarısı az geldi. İki tane yumurtanın sarısı, bir yemek kaşığı sıvı yağ kattım. İyice karıştırıp ve üzerine sürüyorum. Evet arkadaşlar, yumurtamı üzerine sürdüm iki tepsime de. Şimdi üzerine susam döküp yüz seksen dereceli fırına veriyoruz. Sizler isterseniz çörek otu da karıştırabilirsiniz. Kurabiyelerim hazır arkadaşlar, tuzlu kurabiyelerim. İki tepsime de çörek otu ve susam karıştırarak yaptım. yüz seksen dereceli fırına veriyorum şimdi.